Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beğeneceğinizi umdum leziz mi leziz limonlu makarna tarifi vereceğim inşallah. Suyum kaynamaya başladı bile. Makarnamı döktüm. Şu an pişiyor ve bugün bahçede yapayım dedim. Çok da güzel oldu. Evet. Öncelikle makarnamızı pişiriyoruz. Makarnamız piştikten sonra makarnamı süzdüm ve şimdi sosunu yapmaya geçtim. Zeytinyağı döküyorum. 3 diş sarımsak ekledim. Ve bir adet limonun kabuğunu rendelemiştim. Onu da ekliyorum. Bir tane limonun da suyunu sıkmıştım. Ekliyorum. Daha sonra bir paket krema ekliyorum. Bu şekilde biraz pişiriyorum. Kaynamaya başladı. Karabiber, tuz ekliyorum. Ve en sonda doğranmış maydanozumu katıyorum. Sosum hazır. Haşlanmış olan makarnamı sosumun içerisine döküyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Limonlu makarna tarifim budur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.